Allah'ım hayırlı yanını versin. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Açlık var. Ekmek mi var? Armut yiyorlar, külür yiyorlar. Külür dövülüp de elizilip de bu yeniyor. Armut. Armut dövülüyor, eleniyor da armut ekmeği yeniyor. Neresi ekmek?
Ekmek kimin orada var ben?
Ekmek Hacımarlar'da var. Başka yerde yok. Ümmüsün nene de var, Gülmağar'da.
Hacı Mustafa'lar dedi.
İyi Hacı Mustafa'larda. Onlar da bulunuyor ekmek. Başka yerde ekmek yok. Anam hizmetçi orada. Bulaşık yuuyor, ev süpürüyor, ahır kırıyor. Ekmek. Orada insan çok gayrindi. Kimi diye? O zamanları bütün boş. Onlar tabii onlarda ekmek var. Allah hayırlı versin iyi. Allah'ımız bu günlerimizi aratmasın. Sonu bu. Allah'ım hayırlı yol versin. Bunun sonu bu. İlla ölüm var, illa ölünecek. Allah hayırlı yol versin. Bunlar Ümmüsün nene, Veden nene üç kardeş. Develi. Onlar çepel tutsun ikisi bir oldular da. Bir oldu. Biri yukarıdan, Kovanlık'tan indi, biri de aşağıdan geldi. Alısbağlan orada, Hasan Sen'le orada.
Ye.
Koca kapıda evveli Duduca girdi, Duduca büyüğü. Hemen karşıya. Fehime de arkasından girdi. Biz çocuğuz gayrı. E, ikisi bir oldular onlar. Büyük. Için gelin oldu. Fehime, Duduca, Çepel Duducu ikisi bir gelin oldular. Haccan Hakkı Zübeyde ölmüş, öyle geldi. İkbal Fehime şey çıkardı, öyle geldi. Ondan sonra geldiler bütün. Zübeyde'yi biliyorum ben. İsmail Ağa'nın kızı, en büyük kız. Kim bilir neden öldü. Yukarıda kondu da kapının ağzında yündü de. O kapının ağzında yündü vardı. İsmail Ağa orada zar orada neye geldiydin dediydin zar orada yündü, orada kondu. Biz şeyle, ezimeyle şey şifetiz gayrı. Öleni bile bildiğimiz mi var? Öleni yiteni. Zübeyde gayrı Mustafa'nın karısı işte. Bunlar şeyle İkbal'la Hatice'yle koydular. İki kardeş. Evvel Hatice'yle geldi de sonra İkbal geldi. Daha sonra bunlar. Hüsnü yengem bunlar sonra. Daha, ev daha sonra bunlar. Nene biliyorum. Bunlar gayrı nene.
Aşağıda berde üç göz bir koca ev vardı. Onun altında bir de ufak vardı. Bahçelikte. Feden nene orada durardı iki göz. İki gözünde. Orada durardı. Oğlanlarla, çocuklarla, iki çocuk, üç çocuk var. Gayrı Ömer Ağa, Süleyman Ağa, Mustafa Ağa, ufaklar.
Var.
Anacığım gayrı Hüseyin Ağa et getireyim işte. Hüseyin Ağa bakmış kalmış, istesin demiş. Ne desin? Hüseyin Ağa Güldalı'yı aldığında ulu kuş varmış. İşte yukarıda durarmış Güldalı. Öyle. Bir ak yorganları vardı onların bir. Hüseyin Ağa civar içmiş de azıcık yere öyle yanmış yorganı da öyle. Ayşe nene orayı Hüseyin Ağa yaktı derdim. Orayı Hüseyin Ağa yaktı derdin yorganım yatarken içmiş de düşmüş de iyi. Edelen süzgüç, cavcılan gezgiç, alacaksan oğlum al beni, almayacaksan vazgeç demiş. Ustalarla ev yapılmadan ötede hindiki Ömer Ağa'nın evinin yatağında koca ev vardı bir duruyorlar. Daha muhtarka yapıldı o ev. Orada durarlardı. Çekim evde var, evde çok büyük. Üç göz, dört göz var ama çok büyük. Dağda başı vardı. Giderken zıngıldardın öyle her yer öyle. Çok sallıydın. Üst baştan alt başa denk. Dikren düğünde ben ufağında gelin gezmesine gittiler. Bana bir potun giydirdiler. Bazı atın götüne biri alırdım, bazı biri Osman Kalvalar'a gittik. Osman Kalvalar'a gidildi de gelin gezmesine çoğuldu. Çepel Dudusu var, kimler kimler, Enve teyze var. Bayağı vardı onlar, on iki on üç kişiydik. Gülenmesi. Ee, vardığımızda camızlar var. İleyenlerle kaymak kollardı bize. Bir hafta durdu orada. Çoğduk. Yani hiç kimse kalmadı, bir ben yok.
Kalmadı.
Bütün gittiler.
Olsun.
Allah dinle imanla ölçüldüğü uğurlardan etsin.
İnşallah. İnşallah.
Yerimizi aratma. Çiçekler çayırında akşam bırak içerlerken. Öteki adam düşmanıymış onu. Evcilerli. Öyle evcilerli. Sonra o da kendi de öldü ya yine kurşunla. İsmail ağam derlerdi, ne derlerdi. Evcilerli mi değil, horzumlu olsa öyle zıdımış. Rakıya tutturmuş da öldürmüş o adam iyi. Düğünde öyle. Düğün kalmadı, düğün kalır mı? Büyük kınık. Gelin benim eğilecek.
Geldi geçti. Gelinin yükümü aldı, gelin kaldı. Düğün olmadı gayrı. Gelin gelmedi. Adam öldü ya. Şimdi geldiğinde Osman Karlı'ya vardığımızda karısı ikiydin adamın. İzdin havanı yengenin anası. Öyle kesce öyle. Öteki cabbar. Buradan çoğulduk gittiklerdi. Atlara bindiler. Beni bir yol biri terkiye alır, bir yol biri terkiye alır. Havanı yengenin tutması diye götürüyorlar beni bullaya. Ben de bir çizme, potun giydirdiler. Oradan çıktık koz ağacına vardık. Koz ağacında yattık. Kardeşi var Navanı yengenin koz ağacında. Orada yattı. Oradan kalktık Osman Karlılara. İkindiyle var öyleydik. Koca evleri vardı. Durmuştu zalim böyle bir. Davulcular var, zurnalar var, hepsi var. Hep ben de ben var. Var yengenin düğününde. Hepsi Topal Osman rahmetlik saz çalardı. Çoğu gelinler sazla gelin olurdu. Osmanca saz çalıveriydin o zamanları. Davul zurna az mıydı? Zar gelin de çoğu ne azdı.
Herhalde azmış.
Topal Osman hava çekiveriydin. Gelin gezerken. Ne günler geldi işte oğlum ben. Şimdi
Sen Ümmü nene muhtar olduğu zaman da biliyorsun değil mi adını?
ben ufağım o zaman muhtar olduğunda anam gidiyor oralarda, anacığım oralarda ya.
Baksın.
Ezimeyle öyle oynaşırız orada.
Hacının hakkını helal et.
Halal olsun, halal et. Hepsine çokça selam söyle.